Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun.
Pazarcılık.
Basından arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Gücüyle buluşuyor. Sürdürülebilirlik ve akıllı şehircilik anlayışıyla donatıldı.
Bir uygulama önerim var. Sistemi kurması zor ama aslında elimizin altında olan bir yöntem. Kendi organik atıklarımızı hazırlayıp bir tür kompost haline getirip onu toprağa iade etme şey. Aslında kentin atık yükünü azaltacak bir şey. Şimdi biz İzmir'de evde ayrıştırarak çöpleri toplamaya başladık. Yani bunu pilot çalışma gibi başladık. Şu anda 13 mahallede yapıyoruz ama 2 sene içerisinde tüm İzmir'de, tüm evlerde zorunlu olarak ayrıştırma şartı getireceğiz. Yani bundan sonra geri dönüştürülebilir atıkları insanların normal çöpe atmasına izin vermeyeceğiz. Arada bu geçiş sonunda başka bir çalışma için şu anda hazırlık başlatıyoruz. O da bahçe atıkları, budama vesaire atıkları dahil evlerden atılan organik atıkları da işleyeceğimiz, bir araya getireceğimiz, sağlıklı bir şekilde toprakla buluşturacağımız kompost tesisleri kuracağız. Bunları bölgesel tesisler olarak planlıyoruz. Yani İzmir'in bir metropolü, 4 tane de havzası var. Yani 5 tane farklı alanda hem geri dönüşüm için hem de organik atıkların tekrar kullanıma hazırlanması için tesisler kuruyoruz. Bunun üzerine düşünmenizi, denemenizi öneririm. Bahçe atıklarımızı mutlaka öğütmeli, onları o şeye tabi tutmalı, dönüşüme ve mutlaka toprağa iade etmeliyiz. Bunları diğer organik atıklarla bir araya getirdiğimiz zaman çok zengin bir materyal oluşuyor. Yani can çekişen toprağın aslında kurtulması için çözüm bizim ellerimizde. Yani depolama alanlarına ya da yakma tesislerine gönderdiğiniz çöplerin içerisindeki en değerli kısım olan organik atıkları doğru değerlendirerek toprağı da kurtarabiliriz, tarımı da kurtarabiliriz. Gıda sistemini Öyle kurgulamalıyız ki herkesin gıda hakkını onlara veriyor olmalı bu sistem. Sağlıklı Kentler Birliği'nin <clears throat> Türkiye'de politika oluşturmada da sorumlu olması gereken bir kurum olduğunu, bir birlik olduğunu düşünüyorum. Kendimize böyle bir misyon yüklememizin zorunlu olduğunu düşünüyorum. İklim kanunu ile ilgili mesela muhatap alınması gereken birliklerden biriydi aslında. Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği önemli bir birikimi var. Ve gittikçe kendini geliştiren bir yapısı var. Ama ne olursa olsun hepimizin görevi sorun çözmek. Sorunlarımızı çözmek için bütün işbirliklerine açık olmalıyız. Diyalog kapılarını sonuna kadar açık tutmalıyız. Çünkü bahsettiğimiz şey dünyanın geleceği, insanların, toplumların sağlığı. Türkiye'de de nüfus büyük oranda kentlerde yaşıyor. Bugün bizim sadece nüfusumuzun %7'si kırsal alanda, köylerde yaşıyor. Geri kalan %93'ü kentlerde yaşıyor. Benzer oranlar dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde de var. Yani madem kentlerde toplandık, buralarda sağlıklı yaşam ortamları oluşturmak zorundayız. Önümüze çıkan krizlerle bu kapsamda mücadele etmeliyiz diye bakıyoruz. Bugün dünyanın bir numaralı krizi iklim krizi. Son birkaç yıldır anormal sıcaklıklar, hava hareketleri, ekosistemin değiştiğine dair pek çok belirti biliyorsunuz. Pek çok yerde alg patlamaları oluyor. Türkiye'nin ve dünyanın çok yerinde var bu sorunlar. Yani İzmir Körfezi'ndeki sorun biraz fazla işlendi ama eş zamanlı olarak Türkiye'nin pek çok körfezinde, koyunda da vardı, Yunanistan'da da vardı, dünyanın pek çok yerinde de vardı. Bunların tamamı aslında sorunun global olmasından, küresel olmasından kaynaklanıyor. Bizler de sadece kendi görebildiğimiz alanda, hissedebildiğimiz alandaki boyutuyla yaşıyoruz. Ama hepinizin bildiği gibi Türkiye'nin şu anda çok ciddi bir su yoksunluğu var. Bu nedenle önümüzdeki toplantımızı Ekim ayında İzmir'de toplantımızı su yönetimiyle ilgili olarak yapmaya karar verdik. Genel kurulumuzu yapacağız ama aynı zamanda havza bazlı su yönetimini, suyun verimliliğini, su politikalarını konuşacağız. Güçlü bir toplantı olması için çaba göstereceğiz. İklim kriziyle büyük oranda bağlantılı ama yanlış tarım politikalarıyla da doğrudan ilişkili Bir konu var. O da gıda konusu. Gittikçe artan bir gıdaya erişimle ilgili zorluğunu hepimiz yaşıyoruz. Tarımla, gıdayla uğraşan herkes geleceğimizi iyi görmüyor. O nedenle suya, gıdaya, enerjiye, toprağın yapısını korumaya çok daha dikkatli bakmamız gereken bir dönemdeyiz. Gıda güvencesi terimini kullanmak gerekir. Gıda güvencesinin 4 tane temel bileşeni var. Birincisi, gıdanın var olması, sağlanabilmesi gerekiyor. Tüm insanlara her zaman yetecek düzeyde gıdanın varlığına ihtiyacımız var. İkincisi, gıdanın erişilebilir olması gerekiyor. Ulusal ve uluslararası düzeyde yeterli miktarda gıda tedarik edilmesi her zaman, herkesin her zaman mevcut gıdaya fiziksel ve ekonomik olarak ulaşabilmesi ihtiyacı var. Üçüncüsü, istikrar gerekiyor, stabilite gerekiyor. Burada da sürdürülebilir gıda yönetimi ve üretimine ihtiyacımız var. Dördüncüsü de bu gıdadan aynı zamanda bireylerin faydalanması gerekiyor. Bireylerin yeterli enerji ve besin alması, vücudun çeşitli besin maddelerinden en iyi şekilde yararlanması ve bunun herkese yetmesi gerekiyor. Dünyada yaklaşık 8 milyar 250 milyon insan yaşıyor. Burada 74 ülkede 343 milyon kişinin gıda güvensizliği yaşadığını söylüyor Dünya Gıda Programı, World Food Program. Ve pek çok yerde gıda enflasyonu var, satın alma gücü düşük ve milyonlarca hane bu nedenle gıdaya erişimde zorluklar yaşıyor. Son 4 yılda 26 ülkede gıda fiyatları 2 katından daha fazla artmış durumda. Ve aşırı hava olayları açlığı ve gıda güvensizliğini artırmaya devam ediyor. World Food Program'ın raporunda operasyonel desteğe ihtiyacı olan ülkeler listesinde ne yazık ki Türkiye'de var. 2050 yılında muhtemelen 10 milyar civarında olacak insan nüfusu. Ve bu kadar insana gıda temini sorunuyla karşı karşıyayız. Bu ihtiyacı karşılamak için, gıda üretimini artırmak için de önemli bir değişime ihtiyaç var. Ancak Daha fazla gıda üreteceğiz diye çevreye zarar vermeme gibi bir zorunluluğumuz da var. Önemli sorunlarından biri aslında üretilen ürünün, gıdanın kullanılamadan kaybedilmesi. Bu oran %40 buradaki veriye göre ama Türkiye'de daha yüksek olduğunu da biliyoruz. %55'lere varan oranda üretilen gıdayı tüketmeden kaybediyoruz. Yani kimi zaman üretimden tüketiciye ulaşana kadarki aşamada, kimi zamansa ne yazık ki sofrada israf ediliyor. Karada biyolojik çeşitlilik kaybının %70'inin sorumlusu gıda üretim sistemlerimiz. Yanlış tarım tekniklerinden kaynaklanan bir sorun. Çiftçilerin yarısından fazlası önümüzdeki 10 yıl içerisinde üretimi azaltacağını ya da tamamen üretimden çekileceğini ifade ediyor. İşte bu Türkiye'nin beka sorunlarından birisi değerli arkadaşlar. Bu ülkedeki çiftçiler 10 yıl içerisinde ben üretimi azaltacağım ya da üretimden tamamen çekileceğim diyorsa çok büyük bir sorunla karşı karşıyayız demektir. Gıda üretim sistemleri ormansızlaşmanın %80'inden ve sera gazı emisyonlarının da %30'undan sorumlu. Şunu da unutmamalıyız ki atıklarımız ve tarım tekniklerimiz toprağın organik içeriğini azaltan, toprağın verimliliğini anormal düşüren pek çok unsur içeriyor. Toprak, plastik başta olmak üzere pek çok farklı kimyasal madde ile yoğun olarak kirleniyor. Ve toksik kimyasal kirlilik en önemli, en büyük sorunlarımızdan birisi. Bu atık yönetimi konusunda hepimizin çok daha dikkatli olmasını, çok daha dikkatli çalışmasını yine gerektiriyor. Tarım yöntemlerini değiştirmezsek, bu konuda daha doğru politikalar geliştirmezsek, bu şekilde gidersek 2050 yılında tarımın suyla ilgili talebi %35 daha fazla olacak. Atık suların da yine dünyada yaklaşık %80'i işlenmeden çevreye salınıyor, çevreye bırakılıyor. İçerdiği tuzla, bazı kimyasallarla yine suyu ve toprağı bozacak şekilde ne yazık ki doğaya salınıyor. Tarım alanları ile ilgili bir değerlendirmede 2001-24 arasında %5,7 tarım alanını kaybettiğimize dair bir veri var. Ama şunu hatırlamak lazım.
Yapılan tarım teknikleri öyle ki her ürün toprağın organik içeriğini biraz daha alırken o organik içeriği restore eden, onu iade eden bir uygulama hiçbir yerde yok. Tarımsal ürünü böyle hızlı büyütecek sentetik gübreler kullanılıyor biliyorsunuz. Bunlar asla toprağın organik içeriğini düzeltmiyor. Sağlıklı bir toprağın %3'ten daha fazla organik içeriği olması gerekirken bugün Türkiye'nin tamamına yakınında toprağın organik içeriği kritik sınırlarda. Gıda güvencesinde baktığımız zaman Türkiye diğer ülkelere göre maalesef daha az gelişim kaydediyor. Bunun beslenmenin somut bir sonucu var. Sağlıksız çocuklar. Oranlara yine baktığınız zaman 2022'de yapılan bir çalışmada 5 yaş altı çocukların %5,5'unda normale göre daha kısa boylu olma, %1,7'sinde zayıflık ve %8,1'inde ise obezite sorunu var. Tarım topraklarının amaç dışı kullanımını engellememiz lazım. Tarım topraklarının tahribatına sebep olan uygulamaların durdurulması lazım. Toprağı korumaya amaçlayan uygulama ve politikaların teşvik edilmesi lazım. Tahrip edilmiş tarım toprağını iyileştirecek ve toprak canlılığını arttıracak yenilikçi uygulamaların yaygınlaştırılması lazım. Teknolojinin doğru kullanılması lazım. İzmir'de 4 toplantıyla gerçekleştirdiğimiz bir yerel COP var. O toplantılardan birinde gıda güvencesini konuştu arkadaşlarımız. Bunları aşama aşama uygulamaya sokacağız. Yerel COP'ları da bir an önce yapalım. Ve kısa bir zamanda mümkünse Sağlıklı Kentler Birliği'ne üye şehirlerde yerel COP'ları tamamlayalım, gerçekleştirelim.
Gıda güvenliği belki de dönemimizin, günümüzün en önemli konularından bir tanesi ama sadece tarladan sofraya gelen bir ekosistem değil, aynı zamanda farklı açıları da var. Bir kere eşitlikle ilgili bir konu, bir kere derin yoksullukla ilgili bir konu, bir kere sosyal devletle ilgili bir konu. Ama biz bugün düşünün ki gıda güvenliğini sağlamak için çok güçlü devlet politikalarına ihtiyaç duyuyorken bizler, yerel yönetimler ve vatandaşlar iktidara karşı mücadele vererek burada yol bulmaya çalışıyoruz. Gıda güvenliği bir ülkenin aynı zamanda güvenlik problemi, ülkenin güvenlik problemi. Sağlıklı gıdaya giden süreçleri doğru bir şekilde yönetemiyorsanız, doğamızı koruyacak yöntemleri geliştiremiyorsanız o zaman o ülkenin ciddi bir güvenlik sorunu vardır. Biz her halükarda vatandaşlar, Yerel yönetimler ve iktidarın bu konuda birlikte kol kola çalışması gerektiğinin yine bu toplantının önemi nedeniyle altını çizmek istiyorum. Gıda güvenliği konusunda hep beraber doğru politikalarla birlikte ilerlemekten başka çaremiz yok.
Sevgili dostlar, Cemil Başkanım Sağlıklı Kentler Birlik Başkanı'na seçildiğinden sonra çok önemli kararlar alındı birlikte. Bunlardan aşağı yukarı 5 madde bugün dünyanın da ne diyeyim başına sorun olan maddeler. Yanlış politika ve uygulamalarla bugün üretmek yerine her şeyi ithal eder durumdayız.